Antalya'da çöplerden kağıt toplayıp satmaya çalışan bir Suriyeli 3 kişi tarafından önce darp ediliyor. Motosikleti eziliyor, sonra yakılıyor. Sonra bu kişi darp edenler gözaltına alınıyor ve hepsi serbest bırakılıyor. Değerli arkadaşlarım, AK Parti'nin Suriye politikasını en sert şekilde eleştiren benim. Ama asla ırkçılık yapmam. Asla. Söyledim. Defalarca söyledim. Ya bu Suriyeliler, emin olun, vallahi de billahi de milletin başına bela olacaklar kardeşim. Söyledim ya, 50 sefer söyledim. Ama asla ırkçılık yapmam. Asla. 3 milyon 600 bini aşkın Suriyeli var. Her ay çoğalıyorlar. Ama asla ırkçılık yapmam. Asla.
Bakın, Kilis'te seçim olsa, Suriyeliler vatandaşlık verseler, Kilis'te belediye başkanını Suriyeli alacak. Hatay öyle. Pek çoku Güneydoğu'da, pek Reyhan'da öyle. Suriyeliler daha fazla.
Ama asla ırkçılık yapmam. Asla.
Suriyelilere baktığın kadar bana bakmıyorsun. Onlara verdiğin para kadar bana para vermiyorsun. Onlar birinci sınıf vatandaş, ben hala üçüncü sınıf vatandaş. İsyan edeceksiniz. Kabul etmiyoruz diyeceksiniz.
Ama asla ırkçılık yapmam. Asla.
Bizim esnafımız vergi öder, onlar vergi ödemez. Bizim vatandaşımız hastanede sıra bekler, onlar sıra beklemez. Bizim gençlerimiz Elbap'ta şehit olur, onlar burada gezer eğlenir.
Ama asla ırkçılık yapmam. Asla.
2 milyon 200 bin Suriyeli geldi. Ne olacak bunlar? Ne olacak? Bizim çocuklarımız işsiz, şimdi onlara nasıl iş buluruz diye uğraşıp duruyorlar. Suriyelilere kızdığımı sanmayın. Onlar da insan.